Düşman hipersonik bir füze fırlattı. Hedef senin şehrin. Bu füze sesin tam on katı hızla ilerliyor. Yani Mach on. Yaklaşık on iki bin kilometre saatte. Vurulmazsa beş dakikada burada. Ama onu durdurmak için sadece beş saniyen var. Birinci saniye. Uydular fırlatmayı algılıyor ve radarlar hemen aktifleşiyor. Ama bu füze sıradan değil. Manevra yapabiliyor. Takip etmek neredeyse imkansız. İkinci saniye. Yapay zeka devreye girerek füzenin rotasını tahmin etmeye çalışıyor. İnsan refleksi bu kadar hızlı karar veremez. Üçüncü saniye. Önleme füzeleri. Balistik ve seyir füzelerine karşı uzun menzilli hava ve füze savunma sistemi siper fırlatılıyor. Hedefin önüne geçmek için hızla gökyüzüne yükseliyorlar. Beşinci saniye. Kritik an. Eğer hesaplar doğruysa çarpışma gerçekleşir ve şehir kurtulur. Ama ya aynı anda farklı yön ve irtifadan manevra yaparak birden fazlası gelseydi? İşte bu yüzden hipersonik savunma sadece hız değil, karar anıdır. Hipersonik füzeler durdurulabilir. Ama sadece saniyeler içinde ve ancak kusursuz bir sistem.
Lütfen videoyu beğenip abone olmayı unutmayın.